Osmanlı döneminden bu yana içinde barındırdığı tarihi izler ve kültürüyle Esenlik şehri Çubuk, gelişmeye ve doğallığıyla herkesi büyülemeye devam ediyor. Kuzeyin parlayan yıldızı Esenlik şehri Çubuk'ta on dört bin doksan beş metrekarelik alan üzerinde altı bin dokuz yüz yirmi altı metrekareye inşa edilen ve kullanıma açılan yeni belediye binamızla hemşerilerimiz için gece gündüz çalışmaya devam ediyoruz. Modern ve sosyal belediyecilik anlayışıyla öz kültürümüzü birleştirerek başlattığımız Çubuk Millet Bahçesi projemiz elli iki bin metrekarelik bir alanda yapılmaktadır. Çubuk Millet Bahçemiz, açık hava sergi alanı, amfiteyatro alanı, Millet Kütüphanesi, Millet Kıraathanesi ve çeşitli spor sahaları gibi daha birçok sosyal alanlar barındırıyor. Millet Bahçemiz sadece ilçemizin değil, başkent Ankara'nın da göz bebeği olacak. Aile samimiyetini ve sıcaklığını sokaklarımıza taşımaya devam ederek tüm yaş gruplarına hitap eden yürüyüş ve bisiklet yolları, dinlenme noktaları, park ve bahçelerle şehir kültürümüze can katıyoruz. Yıldırım Beyazıt mahallemizde Millet Bahçesi'nden başlayarak Söğütözü Deresi boyunca devam eden yaklaşık iki bin dört yüz metre uzunluğundaki bisiklet yolu projemiz tamamlanarak hizmete girdi. Bisiklet yolumuz, ilçemizin ilk bisiklet yolu olma özelliğine de sahip. Yapılan çalışmayla Söğütözü Deresi ıslah edilerek yepyeni bir görüntüye kavuştu. Bisiklet yolumuzla yediden yetmişe tüm vatandaşımıza bisikletli ulaşımı güvenli bir şekilde sunarken, halk sağlığını ve sosyal yaşamı da desteklemeye devam ediyoruz.
Daha yeşil bir Çubuk diyerek başlattığımız kent meydanı projemizle Esenlik şehrimizin merkezi rahat bir nefes alırken yeni bir imaja kavuşması da sağlanacak. İki etap halinde yapılacak kent meydanı projemizde Atatürk Parkı ve çevresi birleştirilerek tek bir konsept haline dönüştürülecek. Çeşitli öğelerle şehrin nefes alacağı bir alan haline gelecek kent meydanında ilçemizin manevi yönü güçlü bir şekilde vurgulanacak. Çubuk Kent Meydanı projemiz, Esenlik şehrimize yeni bir vizyon ve enerji katacak. Göreve geldiğimiz ilk günden itibaren başta festival ve kültür etkinliklerimize ev sahipliği yapan Çubukabat Parkı ve festival alanının ikinci etabını yaparak hizmete açtık. Toplam elli beş bin metrekarelik alanın yirmi beş bin metrekaresini çimlendirerek piknik alanı yaptık. Alana çeşitli cinslerde dört yüz elli adet ağaç dikildi. Birinci etapla ikinci etabı birbirine bağlamak amacıyla Çubuk Çayı üzerine ikinci bir köprü yaptık. Çubukabat Parkı projemizin üçüncü etap çalışmalarına geçerek güvenli ve modern kültür alanları temin etmeye devam ediyoruz. Yaklaşık yüz altı bin metrekarelik alanda yapılacak olan bu çalışmayla geçmişte göçmen kuşlara ev sahipliği yapan Angıt Gölü'nün de yeniden hayat bulmasını sağlayacağız. İçerisinde yüz adet kamelya, altmış adet piknik ünitesi, lavabo ve mescidin de olacağı alanda ilçe sakinlerimiz sevdikleriyle beraber doğayla baş başa, güvenli, huzur dolu ve kaliteli zamanlar geçirebilecekler. İlçemizin en önemli sorunlarından biri olan işsizlik sorununa çözüm bulmak amacıyla göreve geldiğimiz ilk günden itibaren çalışmalara başladık. Bu bağlamda yıllardır özlemle beklenen sanayi alanları oluşturmak için Yazır mahallemizde bulunan yaklaşık yedi yüz dönümlük arazi üzerine hazırladığımız sanayi bölgesi çalışmalarımızı tamamlayarak belediyemize ait iki yüz elli dönümlük alanı yatırımcılarla görüşerek yatırım yapmalarını sağladık. Belediye Başkanımız Avukat Baki Demirbaş'ın girişimleri sonucu dünya devi otomotiv firmalarından Türkiye Man Anonim Şirketi, Esenlik şehrimiz Çubuk'ta yedek parça, test ve Ar-Ge merkezi yapmaya karar verdi ve inşaat çalışmaları hızla devam ediyor. Yapılan tüm bu çalışmalar sonucunda ilçemizde ilk etapta dünya deviyle birlikte altı adet fabrika kurulmuş ve yaklaşık bin kişiye yeni iş kapısı sağlanmış oldu. Halkımıza istihdam sağlamak amacıyla yeni yatırımcılar ve iş ortaklarıyla görüşmelerimize hız kesmeden devam ediyoruz.
Esenlik şehir Çubuk'ta yüzme bilmeyen kalmayacak. Profesyonel spor yaşamına katılmak isteyen gençlerimizin ilçemizi, başkentimizi ve ülkemizi ulusal ve uluslararası arenada en iyi şekilde temsil etmelerinin önü açılacak.
İlçemizde yirmi bin metrekarelik alan üzerinde ilk defa yapılacak olan kapalı yüzme havuzumuzun inşaatı hızla devam ediyor. Bu alan içerisinde halı sahamız, tenis kortumuz ve basket sahası inşaatlarımız da devam ediyor. Burası komple bir spor tesis alanı olacak inşallah. Yine bu alan içerisinde kafeteryamız, oyun gruplarımız ve vatandaşlarımızın sosyal ihtiyaçlarını giderecek oturma alanlarıyla güzel bir tesis yakında Çubuk halkımızın hizmetine sunulacak. İlçe halkımıza hayırlı olsun.
Yeni spor salonlarımıza eklediğimiz spor kulüpleri ve başarılı sporcularımıza sağladığımız desteklerle Çubuk'ta yeni bir yaşamın kapılarını aralıyoruz. Belediyemiz tarafından kurulan Çubuk Belediyesi Engelsiz Spor Kulübü'nde halkımızın yaklaşık yirmi branşta spor yapmasını sağlıyoruz. Şehir stadyumunun yanında bulunan eski spor salonu yıkılarak yerine çok amaçlı, modern, bin kişi seyirci kapasiteli kapalı spor salonu yapımı için çalışmalara başladık. Sokak sağlıklaştırma ve düzenleme projemizle hem estetik bir şehir medeniyeti modeli ortaya çıkarıyor hem de halkımıza ekonomik anlamda büyük katkılar sağlıyoruz. Yol ve köprü genişletme çalışmalarıyla desteklediğimiz projemiz, vatandaşlarımız için yaşam kolaylığı sağlamaya devam ediyor. Barbaros Mahallesi'nde bulunan Çay Sokak, Murat Sokak, Atatürk Mahallesi'nde bulunan Mevlana Caddesi, Cengiz Topel Caddeleri yeniden düzenlenirken, Atatürk Caddesi Köprüsü, Murat Sokak Köprüsü ve Cengiz Topel Caddesi Köprüsü de genişletilerek yeniden düzenlendi. Köprü genişletme ve düzenleme çalışmalarımıza Söğütözü Deresi üzerinde bulunan Şeyh Şamil Köprüsü ve Berat Köprüsü'nü tamamlayarak kaldığımız yerden çalışmalarımıza devam ettik. Bu sayede hem trafik akışı rahatlatılırken hem de ışıl ışıl köprülere kavuştuk. Tarihi ve kültürel yapılarımıza sahip çıkıyor, tarihi konaklarımızı, camilerimizi, çeşmelerimizi yeniden hayata kazandırıyoruz. Bu ilke doğrultusunda ilçemizde bulunan Tarihi Kutuören Camii'nin restorasyonu tamamlanarak ibadete açıldı. Eski Kaymakamlık Lojmanı ve Tahtalı Camii'nin restorasyonu için çalışmalarımız ise başladı. Restorasyonu tamamlanan Hamdi Ağalar Konağı'nı Kültür ve Turizm Bakanlığı ile yaptığımız görüşmeler sonucu ilçemizde yirmi dört saat açık uyanık kütüphane oluşturulması amacıyla tahsis ettik. Kütüphanemizin tefrişatı tamamlanarak eğitim kenti yolunda hızla ilerleyen ilçemizde yediden yetmiş yediye herkese hizmet vermeye başlayacak.
Yerli üretime ve üreticimize destek olmak amacıyla Barbaros Mahallesi Lojistik Merkezimizin arkasında yer alan on beş bin metrekarelik alanı hazineden tahsis aldık. Bu alana başlattığımız sera projemizle çeşitli sebze ve çiçek fidanları yetiştiriciliği yapıyor, üreticiye destek oluyoruz. Yetiştirilen sağlıklı fidelerle üretim yapmak isteyen, başta girişimci gençlerimiz ve kadınlarımız olmak üzere tüm vatandaşlarımızın üretime katılmaları noktasında önünü açıyoruz. Cumhuriyet Mahallesi'nde bulunan eski itfaiye merkezini yeniden restore ederek yöresel ürünler üretim ve satış merkezi haline dönüştüreceğiz. İçerisinde uygulama atölyelerinin, satış reyonlarının ve dersliklerin bulunacağı merkezde, kadınlara yönelik sağlanan eğitim imkanlarıyla üretimi ve üreticimizi desteklemeye devam edeceğiz. Yine Cumhuriyet Mahallesi Sanayi Caddesi üzerinde bulunan eski hayvan pazarı alanını hazineden belediyemize tahsis ederek içerisinde otoparkından ürün satış reyonlarına, sosyal tesislerinden yeşil alanlarına kadar birçok imkanın yer alacağı daha geniş bir yöresel ürünler pazarı için çalışmalara başlıyoruz. Başta ilçemizin en önemli ekonomik değerinden biri olan etimiz ve turşumuz olmak üzere birçok yöresel ürünümüzün alıcıyla buluşacağı pazar sayesinde üretime ve üreticiye büyük destek sağlayacağız. Üreticimiz pazar sıkıntısı yaşamadan ürettiğini değerinde satarken, ilçemize gelen ziyaretçilerimiz de aracı olmadan kaliteli yöresel ürünleri uygun fiyata alabilecek. İnsan odaklı hizmet anlayışını benimseyerek istihdama yönelik çalışmalar başta olmak üzere kültürel ve sosyal belediyecilik ilkesi kapsamında sosyal donatı alanları, park ve yeşil alanlarla sosyal ve sportif faaliyetler yapmaya önem veriyoruz. Emanet aldığımız bu toprakları, geçmişin deneyim ve özverilerini bugünün teknolojileriyle birleştirerek ilmek ilmek işleyip bırakıyoruz yarınlara. Çubuk Belediyesi, tarihinde ilk defa kendi imkanlarımızla sıcak asfalt serimini iki bin yirmi bir yılında Asfalt Seferberliği adıyla gerçekleştirdik. Yapılması acil olan yollarımızdan başlayarak yaklaşık otuz beş bin tonluk sıcak asfaltın beş merkez mahallemizde, yetmiş sekiz cadde ve sokağımızda on yedi bin metre uzunluğunda serim çalışmasını tamamladık. İlçe merkezindeki kötü görüntüyü ortadan kaldırmak ve turizmle ekonomiyi hareketlendirmek amacıyla cephe giydirme projemizi hayata geçirmek için çalışmalarımıza başladık.
İlçe merkezinde yirmi bin metrekarelik bir alanda yüz altı yapıyı kapsayacak ve iki etapta yapacağımız cephe giydirme ve sokak sağlıklaştırma projemizin ihalesini yaparak çalışmalarına başladık. Projemiz için herkesle fikir alışverişinde bulunarak ortak bir karar alındı. Bir kısmı Çevre ve Şehircilik Bakanlığımız ve bir kısmı da belediyemizin kendi imkanlarıyla finanse edilecek projemiz şehrimize farklı bir hava katacak. Can dostlarımız için her şeyin en iyisini yapıyoruz. Belediye olarak sokak hayvanlarına yönelik bugüne kadar yapılamayan yatırımları yaptık. Son teknolojiye sahip hayvan kliniğini şehrimizdeki hayvanların hizmetine kazandırdık. Amacımız hayvanları en iyi şekilde tedavi etmek. Acil klinik hizmetinin yanında kısırlaştırma hizmetlerinin de verileceği kliniğimiz ve geçici barınak servisimiz hizmete girdi. Can dostlarımızın da bir canı olduğunu unutmuyoruz, hiçbir zamanda unutmayacağız. Yıldırım Beyazıt Mahallesi, İzzet Begoviç Caddesi üzerinde inşa edilen Ömürdede Kapalı Semt Pazarımız tamamlanarak hizmete girdi. Yıldırım Beyazıt ve çevre mahallemizde pazar alanı ihtiyacını karşılayacak pazar yeri, belediyemizin kendi öz sermayesi ve imkanlarıyla yapılmıştır. Bölgede sadece pazar ihtiyacını karşılamayacak, aynı zamanda sosyal ve sportif etkinliklerde de kullanılacak olan Ömürdede Kapalı Semt Pazarı, otopark olarak da mahalle sakinlerimize hizmet edip bölgede alışverişe de konfor getirecek. Engelsiz Yaşam Merkezimiz ilçemizde önemli bir eksikliği gideriyor. Bu merkezde hem meslek edindirme kursları açılırken hem de sosyal ve kültürel çalışmalar yapılacak. İçerisinde bilgisayar çalışma odaları, şarj istasyonları ve kütüphane gibi hizmetlerinde yer aldığı merkezimizde aileler engelli çocuklarıyla sosyal ve kültürel faaliyetlere katılım sağlayabilecekler. Güzel yarınlar, mutlu hayatlar için. Her şey Çubuk için.